Sevgili seyirciler, 5N1K'ya devam ediyoruz. Şu anda Fransa'daki ırkçılık ve İslamofobi tartışmalarını konuşuyoruz. Enes Bey konuğumuz, söyleşiye kısa bir ara vermiştik. Enes Bey, sizce bu İslamofobiyi ne tetikliyor acaba? Özellikle hani bir grup marjinal mi tetikliyor, yoksa bu marjinaller bahane edilip genel bir adım mı atılıyor?
İslamofobiyi tetikleyen şeyin ben Müslümanların yaptığı hatalar olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Dolayısıyla Müslümanlar evet yanlış yapıyorlar. Müslüman toplumların çok ciddi problemleri var. Bunların iktisadi temelleri var, bunların jeopolitik temelleri var, bunların kültürel temelleri var. Bunları sayabiliriz. Fakat bu bahsettiğimiz problemler, bir örnek verecek olursak mesela kadına yönelik şiddet problemi Müslüman toplumlara özgü bir problem değil. Ve haddi zatında özcü bir yaklaşımda bunun İslamiyet'ten kaynaklandığını iddia etmek de doğru değil. Bu problem dünyanın bütün toplumlarında gözüküyor. Fakat neden sadece Müslümanlar böyle bir problemle bir araya getiriliyorlar, özdeşleştiriliyorlar diye sorusunu soracak olursanız, bunun temel nedeni İslamofobinin bir siyaset eliyle, elitler eliyle, batılı elitler eliyle, Batı'nın dünya üzerindeki, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel hegemonyasını devam ettirmek üzere kullanılan bir araç olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bir Müslüman öcüsü yaratıldı ve bunun üzerinden Orta Doğu dizayn edildi, Orta Doğu şekillendirildi, Orta Doğu'daki demokratikleşme hareketlerinin önü tıkandı. Diğer taraftan da Batı'daki göçmen Müslüman toplumların asimile edilmesi, sindirilmesi amaçlanıyor. Dolayısıyla burada birkaç amaca hizmet ettiğini söyleyebiliriz.
Ne yapılmalı? Yani bu durumun önüne nasıl geçilir?
Bu durumun önüne geçmek gerçekten çok kolay değil. Diğer sorularda da bahsettiğim gibi özellikle çok güçlü bir siyasi karar söz konusu ve arkasında çok ciddi bir medya desteğiyle yürütülen bir kampanyadan söz ediyoruz. Buradaki temel yapılabilecek işlerden bir tanesi öncelikle Müslümanların kendilerini bu konuda eğitmeleri, nasıl bir problemle karşı karşıya oldukları konusunda bir açıklığa kavuşmaları. Bu ne demek? Öncelikle bunun demin de bahsettiğim gibi apolojetik bir yaklaşımla İslamiyet barış dinidir, İslamiyet Müslümanlar işte efendime söyleyeyim İslamiyet barış dinidir diyerek yahut içimizdeki işte Müslümanlar şu şu hataları yapıyorlar, bundan dolayı bunlar başımıza geliyor söylemiyle bu ırkçı dalgayla mücadele etmek mümkün değil. Öncelikle bunun Müslümanların yapıp ettiklerinden bağımsız bir problem olduğunu her şeyden önce görmemiz lazım. Diğer taraftan hem öncelikle Müslümanlar kendilerini bu konuda eğitirken Batı'daki özellikle göçmen topluluklar, Türk diasporası bu konuda eğitilmesi gerekir. Diğer taraftansa bununla ilgili bu sorunu deşifre eden raporların kaleme alınması, farklı alanlarda Müslümanların karşı karşıya oldukları ayrımcılığın ve ırkçılığın istihdam alanından tutun eğitim alanına Ortaya konulması ile ilgili akademik çalışmaların yapılması gerekir. Diğer taraftan bunu uluslararası olarak izleyip dokümente edecek, takip edecek bir İslamofobiya izleme merkezinin kurulmasının çok faydalı olacağını düşünüyorum. Tabii en önemli meselelerden bir tanesi de bu konuyla ilgili Batı'daki siyasi elitler nezdinde ve uluslararası kuruluşlar nezdinde de ciddi lobi faaliyetleri yapılması gerekir. Özellikle uluslararası kuruluşların, Birleşmiş Milletler, AGİT, Avrupa Konseyi gibi kuruluşların devreye sokulmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum.
İslamofobi ülkelerin ikili ilişkilerini nasıl etkiliyor sizce?
İslamofobi öncelikle aslında Türkiye'ye bakacak olursak en fazla Türkiye'yi etkilediğini ben düşünüyorum. Türkiye'nin nüfusunun çoğunluğu Müslüman bir ülke olarak bilinmesi, Müslüman bir ülke olarak seküler bir devlet yapısına sahip olmasına rağmen Müslüman bir ülke olarak kodlanmış olması Batı'da ciddi komplikasyonlara neden oluyor. Bunlardan bir tanesi Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik sürecine bakmamız gerekir diye düşünüyorum. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik süreci uzunca dönem kültürel farklılıklar nedeniyle Batı'daki özellikle muhafazakar ve sağcı çevreler tarafından engellendi. Fakat görüyoruz ki esasında burada Müslüman bir topluluğa, Müslüman bir çoğunluğa sahip olması Türkiye'nin bir problem alanı olarak görülüyor. Dolayısıyla Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkilerini zehirleyen birçok faktör söz konusu. Fakat onlardan en önemlilerden bir tanesi de Türkiye'nin çoğunluğunun Müslüman nüfusa sahip bir ülke olması var. Müslüman bir kültüre sahip olması var. Bundan kaynaklı olarak da Türkiye'nin özellikle Avrupa Birliği ile olan, Avrupa ülkeleri olan ilişkilerini zehirlediğini düşünüyorum. Diğer taraftan bu İslam düşmanlığının, diğer taraftan Türk diasporasına yönelik çok ciddi negatif etkileri söz konusu. Bunlar terör saldırılarından sokakta yaşanan basit saldırılara, ırkçı nefret suçlarından iş hayatında ayrımcılığa, ev aramada, ev bulmada ayrımcılığa kadar geniş bir yelpazede Türk toplumunu etkiliyor. Bu da tabii Türk diasporası etkilendiği zaman Türkiye'nin o ilgili ülkelerle ikili ilişkilerini de negatif etkilediğini görüyoruz.
Enes Bey, çok çok teşekkür ederim.